Herkese yeni bölümle merhaba. Bugün yanımızda Cancan Otomatik Nar Presi var. Ürünün tüm detaylarını bugün hep beraber inceleyeceğiz ve sizi birçok dertten kurtaracağız. Evet, şimdiye kadar birçok versiyonda Cancan Nar Presi üretmişti. Birçok farklı markanın da var. Ama genelde bunlar kollu, manuel yapılanlar veya bunları komple bir mekanizmanın içinde sıkıp parçalayan ürünlerdi. Başarılı olanlar da var, çok iyi yapanlar da vardı ama hiçbirisi bu kadar başarılı olmamıştı. Makineniz otomatik olarak çalışıyor. Ekstra özelliği ise sadece nar sıkmak zorunda değilsiniz. Presleyebileceği tüm meyveleri içinde yapabilirsiniz. Yani portakal, greyfurt, nar, limon ve benzeri ürünlerin hepsini içinde presleyebiliyorsunuz. Ve bunu sadece 8 saniyede yapıyor. İçindeki bölmenin alabildiği kadar koyabildiğiniz tüm narenciyeleri sıkabiliyorsunuz. Gelin şimdi yakından tanıyalım, makinemizi bir parçalayalım, neler varmış görelim. Arkada bir tane tuşla çalışıyor. Arkadaki tuşa bastıktan sonra öndeki ışık yanıyor. Kapağı kapalıyken şu tuşa bastığınız takdirde şöyle bir ses çıkartıyor. Şu an içinde presleme başladı ve bu en fazla 8 saniye sürüyor. 8 saniyede tüm presi bitiriyor ve kapağı açıkken güvenlik amacıyla asla çalışmıyor. Ne zaman kapağı kapatırsanız o zaman aktif hale geliyor ürün. Kapağı açtığınızda da hemen otomatik olarak duruyor ki şu an presimiz en altta gördüğünüz gibi. Güvenlik amaçlı böyle bir switch koymuşlar içine ve asla kapağı açıkken çalışmıyor. Temizlemesi, kullanımı oldukça basit. Kapağı açtıktan sonra şu tarafta bir tel ızgarası var. Bunu aynı zamanda posaları almak için, çekmeniz için şuraya da bir açı koymuşlar. Oldukça işlevsel. Altında demir bir bölüm var. Onun altındaki süzgeci engellememesi için böyle bir parça daha koymuşlar. Bir altında da tekrar posayı tutması için şöyle bir süzgeç daha koymuşlar. Kapağını da çıkartabiliyorsunuz. Şuradaki bir tuş yardımıyla kapağı olduğu yerden hemen çıkabiliyor ve temizleyebiliyorsunuz. Bu ürünler paslanmaz çelik olduğu için suyun altında çok rahat temizleyebilirsiniz. Buradaki presi çıkarmak için de şu pimi çektiğinizde çok rahat içinden çıkartıp temizliğini yapabiliyorsunuz. İçinde su dökerek veya bir su tutarak çok rahat temizleyebilirsiniz. Herhangi bir aksam olmadığı için içinde ekipmana bir elektronik devreye zarar veremezsiniz. Üst tarafında ortalama 7 kilo meyve koyabileceğiniz bir haznesi de mevcut. Buraya koyup teşhir amaçlı da güzel bir görüntü sunabilirsiniz. Teknik olarak bu kadar anlatacaklarımız. Hidrolik bir presle çalışıyor dediğimiz gibi. Gelin şimdi ürün yapalım. Bakalım nasıl yapıyormuş, beraber görelim. Çıkardığım parçaları içine yerleştiriyorum. Parçaları yanlış yerleştirmeniz imkansız. Hepsi oturuyor zaten yerine. Bunu da dediğim gibi şöyle yerleştiriyorsunuz. Gelin bunu şöyle yapalım. Bir tane nar alalım. Üstüne koyup böyle yerleştirelim. Nar da maşallah reji. Yerleşime özel bir plan var. Bunu o şekilde, meyveleri o şekilde yerleştirmenizi istiyor. Benim anladığım kadarıyla şuradaki hidrolik oynayabildiği için, böyle esnek bir şey olduğu için bunu böyle kenarlara koymanızı istemiyor. Mutlaka iki taraftan bunu desteklemeniz lazım ki bastığında tam randımanlı çalışsın. Bunu içindeyken de yapabiliriz veya böyle dışında narları koyup İçine böyle yerleştirebiliriz. Kapağımı kapattım. Arkadaki güç tuşuna bastım. Evet, ilk meyvemizi içine yerleştirdik. Bardağımızı koyduk ve prese basıyoruz. Bakalım ne yapmış. Evet, gördüğünüz gibi oldukça da güçlü bir makine. Hiçbir şey kalmayacak şekilde. Şu an elime su neredeyse hiç gelmiyor. Tamamını preslemiş. Bir tane nar sıktık. Biz bunu sadece nar yapmayalım. Nar portakal suyu yapalım. İki tane de portakal ekleyelim. Bakalım portakalı nasıl sıkıyor. Evet, buradaki yerleşim önemli. Bu şekilde koymak lazım ki her tarafı eşit bir şekilde basabilsin. Kol da eşit bir şekilde bu işlemi uygulasın. Basıyorum tekrar. Evet. Mükemmel bir nar portakal suyu. Eğer hazneye sığıyorsa narı portakalı aynı anda sıkabilirsiniz. Çünkü makine bayağı güçlü basıyor. Hatta nasıl yaptığını gösterelim. Gördüğünüz gibi çok hoş görünmüyor olabilir ama gerçekten <laughs> içinde hiçbir şey bırakmamış. Portakal o kadar çok basmış ki tellerin arkasından çıkmış ve yerleşmiş oraya portakal. Zor çıkardım oradan. Temizlemek için de dediğim gibi bu parçayı çıkardıktan sonra çok rahat bir şekilde önce bu parçayı, sonra altındaki parçayı alıyorsunuz ve içine su tuttuğunuzda zaten altta da gideri var. Oradan gidiyor. Ve alttaki damlalığı da yerinden çıkıyor. Yani cihazın içine bir kir boşalmıyor. Damlalığın kapasitesi de bayağı var. Yani içini yıkadığınızda da damlalığa boşalacak. Damlalığı çıkartıp temizlediğinizde başka temizleyecek hiçbir yer kalmayacak. Oldukça efektif ve hızlı bir makine. Bunu şöyle de kullanabilirsiniz. Portakal, greyfurt, limon gibi ürünleri de sıktığı için narenci sıkacaklarında portakalları tutan bölümler diyeyim ben daha sonra çeviren ve basan taraflar portakalların çaplarına göre değiştirilmesi gerekiyor. Yani siz bir portakal sıkma makinesi aldığınızda o makineye uygun portakalları, uygun büyüklükteki portakalları temin etmek zorundasınız. Yoksa makineler çok randımanlı çalışmıyor. Ya duruyorlar ya sıkışıyorlar ya da portakalları çok sulu bırakıyorlar. Çok efektif olmuyor sizin için. Bu makinede öyle bir program yok. Herhangi bir portakal boyutunda, herhangi bir narenciye boyutunda içine ürünü koyup rahatlıkla çalıştırabilirsiniz. Evet, makineyle ilgili kısaca anlatacaklarımız bu kadar. Yakın çekimde sizi daha güzel detaylar bekliyor.
Bugün Cancan'ın otomatik nar presiyle beraberdik. Biz çok beğendik, çok da güzel içtik. Şu an kameranın arkasında herkes nar suyu bekliyor. Hepinize teker teker <laughs> ikram edeceğiz inşallah. Cancan otomatik nar presi ile ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki tanıtım videomuzda haftaya yine karşınızda olacağız. Şimdilik görüşmek üzere, hoşça kalın.